Altılı Masa'nın küçük ortakları 14 ve 28 Mayıs seçimlerinden sonra dikiş tutturamadı. DEVA Partisi'nin Demokrat Parti ile birleşeceği ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni bir grup oluşturacağı açıklanmıştı. Ancak hesaplar değişti. DEVA Partisi, Gelecek Partisi ile birleşme görüşmeleri yürütüyor. Açıklama DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan geldi. Babacan, "Birleşme için görüşme trafiğimiz var" dedi. Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu parti kurulumu döneminde anlaşamamış, ikili genel başkan ben olmalıyım tartışması sonunda uzlaşamamıştı. DEVA Partisi yöneticilerinin bir taraftan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen CHP'lilerle görüştüğü ifade edildi. Sadece CHP'nin değil, bütün muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen İmamoğlu, DEVA Partisi'nden Cumhurbaşkanı adaylığı için destek istedi. Diğer taraftan İmamoğlu ekibinin DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı ekonominin başına getirme vaadinde bulunduğu da öne sürüldü. Peki bu durumda Saadet Partisi ne olacak? Yeni yasama yılının başlayacağı Ekim ayında Gelecek Partisi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan gruptan ayrılacağı iddia edilen Saadet Partisi'nin 9 milletvekiliyle siyaset yapmaya devam edeceği ifade edildi. Partili kaynaklara göre Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'ın genel başkan seçilmesinden sonra Saadet Partisi rotayı Cumhur İttifakı'na çevirecek. Aynı kaynaklar Gazze'de İsrail'in yürüttüğü soykırım, Hamas ve LGBT gibi konu başlıklarında CHP ve İmamoğlu'yla bir araya gelmelerinin mümkün olmadığını söylüyor.